Korkma, sönmez bu şafaklarda, yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde, tüten en son ocak. O benim milletimin, yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal, Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben eselden beridir, hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar Arkadaş yurduma alçaklar uğratma sakın Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazık atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şühede fışkıracak, toprağı sıksan şiheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da huda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim ellemeli. O zaman vekt ile bin secde eder varsa taşım, Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım, Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım, O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Galan sende şafaklar gibi ey şanlı hilal Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal Ebediyen sana yok, ırkıma yok İzmihlal Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet Hakkıdır hakka tapan milletinin istiklal